Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki: Rabbim, tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. İsra suresi 24. ayette Yüce Allah böyle buyuruyor. Bu güzel hafta Yaşlılar Haftası. Kimimiz ilk çocuklarıyız onların veya ilk torunlarıyız. Ve onlar bizlerin pamuk sakallı dedesi, tonton ninesi. Yüreğinden avuçlarına dökülen hayır dualarını biriktirirler bizlere her rekat ve her vakitte. Fedakarlıklarla doludur yüzlerindeki her çizgi. Kelimelerin kifayetsizliğini anlatır dalıp giden gözleri. Çocukluğunu özler, gençliğini arar, geçmişi yad ettirir onlara hatıralar. Bereket onlarladır. Güler yüz onlardadır. Dündür onlar ancak yarının en güzel ışıklarıdır aynı zamanda. Vefa, feda, emek, hak, yürek ve daha birçok güzelliktir onlar. Öf bile denilemez. Bugün evimizden sokaklarımıza, hayatın her alanında bizlere yarınlarımızı gösteren en iyi gerçektir yaşlılarımız. Hayatın hay huyu içerisinde bu önemli gerçeklerden kaçmayalım. Ellerindeki poşetleri taşımalarına yardımcı olmak, karşıdan karşıya geçmelerini sağlamak, toplu taşımalarda uyuyor numarası yapmayıp onlara oturmaları için yer vermek, elden ayaktan düştükleri zaman hizmetlerinde olmak bizlerin ödevi olmalı. Bu duygu ve düşüncelerle gölgesine dahi muhtaç olduğumuz tüm yaşlılarımızın ellerinden öpüyor, onlara sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyor. Yaşlılar Haftası'nı en kalbi duygularımla kutluyorum.